Ver.
Namaz kılayım da. Lan eldiveni yok muydu elinde?
Olmaz. Ellerimi yıkarım.
Değerli kardeşlerim, açıyor mu? Açma orayı da.
Şu an cenaze namazı hazırlığı var.
Tamam. Şimdi olağanüstü bir durum. Kerim abi geliyor mu? Geldim. Heh, öyle aralıklı olarak durun. Olağanüstü bir durum. Ee, yarın bir gün e, bizim mevtamız cenaze namazı kılınmadan, edilmeden gitmedi demeyin. O yüzden arabanın içerisinde bu şekilde kılacağız. Allah'ım inşallah e, kılacağımız cenaze namazımızı kabul etsin. Kendisinde de rahmetiyle muamele eylesin. E, Peygamberimiz diyor ki o zaman da olan bir virüs e, salgın oluyor. Bu salgında diyor ölenler şehittir diyor. İnşallah bu kardeşimiz de şehit e, nazarıyla defnedilen ölenlerden eylesin Rabbim. Makamında cennet eylesin inşallah. Sizlere de sabırlar ihsan eylesin. Cenaze namazı.
Bak. Bak.
Ha, bak.
Hmm, kepçe koyuyor.
Aa, kepçe koyuyor. Evet.
Gördün mü? Torbayla götür.
Torbayla birlikte gömdüler. Getir getir.
Sussun şu sussun. Allah'ım sen yardım et. Onu halatla ona bağlamışlar.
Hmm, temas olmasın diye.
Hmm.
İndir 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 dediler. O üzerindekilerini hepsini çıkartırlar şimdi.
Atarlar.
Aha bak koydular. Halatı indirdiler. Evet, taşları koyuyorlar.
Toprağa da herhalde kepçe mi atar?
Hı hı. İşte hiçbir şekilde temas olmayacak. Bak çekiyorlar adamları.
Hmm.